Selam arkadaşlar, bir videoda karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar size Fortnite'ın yeni yeniliklerini göstereceğim. Arkadaşlar Fortnite'a yeni bir yenilik geldi. Bugün size onu tanıtacağım. Bakın burada Wolverine var. O Wolverine diğer sezonda yani görev yaptığınızda gelecek. Her neyse arkadaşlar, bugün Thor'u aldım. Niye mi sorarsanız Fortnite'e yeni bir güncelleme yaklaştı arkadaşlar. Şu an Fortnite'da 4. sezona geçtik. Hep Fortnite yapımcılarına çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Buradan selamlar diliyoruz. Neyse şimdi buradan maça geçelim size. Bugün Thor'u aldım. Thor zaten arkadaşlar yeni sezonu açarsanız Fortnite'da ilk sezonlarınız bu olacak Thor. Thor güzel bir karakter arkadaşlar. Yıldırımların kralımız, eski dostumuz Thor. Kendisini severiz. Bakalım ne yapacağız arkadaşlar. Fortnite açılıyor, oyun açılıyor. Bu arada açılırken mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazlasını da istiyorsanız da videoyu beğenin. Aşağıdan videoyu beğenin. Şimdi bakın Thor'a bakın. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Yazın yorumlara. Şimdi bu karakterle oynayacağım, bakalım nasıl olacak. Kapışma takımını da test edeceğim bu Fortnite'ın. Şimdi karakterleri bakalım test edeceğiz. Bakalım ne yapacağız. Evet. Şu an giriyorum arkadaşlar maça. Bakalım bilgisayar oyunlarımın seviyesini de yapmak istiyorum. Şu an seviye 13'üm arkadaşlar. Niye sorarsanız yeni bir sezon Fortnite yeni sezon geldiği için şu an seviye 13'ten başlıyorum. Burada da eski dostumuz Thor var. Kendisini severiz. Bu video durdu mu kayıt? Durdu. Arada bir durabiliyor. Ha. Konuşuyor. Heh. Videoya like atın da fazlası gelsin Fortnite'ın arkadaşlar. Ya siz like atmayınca biz size küsüyoruz. Şaka şaka. Bakalım ne yapacağız arkadaşlar. Fortnite'de yeni özellik geldi. Abone olursanız bu Fortnite'ın yeni özellikleriyle oynayacağım. Bakalım ne yapacağız arkadaşlar. Kamerayı orta şeklinde tutuyorum ama görebilirsiniz.
Tuğra nasıl göreceksin?
Görürüm Haluk, ben görürüm. Ben böyle de görebiliyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi Thor'u şeyde girer girmez Thor'u göreceksiniz.
Ben de konuşabilirim değil mi Tuğra videoda?
100. seviye. Hayır, konuşamazsın.
İkimizin kanalı bu.
Hani bu ikimizin kanalı, oyun Tuğra oyunları kanalımız ikimizin. Ha zaten maça girmişiz ya.
Arkadaşlar başladı şu an.
Hemen de başladık.
Arkadaşlar bizim amacımız fulllemek bu sezonu.
Evet. Burada arkadaşlar bu kanalı fulllemek lazım. Bir de fazlasından da videomuz var.
Arkadaşlar bu savaş biletinin sonunda Iron Man veriyor. Almayanlar için söylüyorum.
Ben söyledim Haluk, ben söyledim.
Bir de boss geldi yeni arkadaşlar, çok pis.
Çok güzel bir şey geldi bu arada arkadaşlar. Bakın paraşütüme. Şu an elimde bir Thor karakteri görüyorsunuz.
Tuğra hani kasmıyordu böyle? Hani böyle kasmıyordu?
Oyun çok kasıyor ya.
Aynen arkadaşlar, şu anneannem gelin gıcık interneti yüzünden arkadaşlar kasıyor.
Haluk! Konuşma öyle, küserler.
Tamam.
Ha tamam, yeni size asıl seri taarruz tüfeği önemli. <laughs> Kazacağım da. Oyun kazıyor.
Hah, şimdi kasmıyor.
Şimdi balık oltası yakalamadım. Oyun kazıyor.
Kas orayı.
Ne oluyor?
Kas kas.
Zindan bunlar önemli. Şimdi.
Geçemezsin. Nasıl geçtin lan? Pompalı pompalı. Yeni pompalı lan bu? Değil.
Evet.
Eski pompalı lan o. Silah geç de şimdi alana gidersek falan adam gelir.
Evet şimdi. Oy, bir oyun kasıyor.
Mermi kutusu vardı arkada Tura. Yukarıda.
Neyse onu boş ver Haluk, boş ver.
Mermi almamız gerekiyor.
Abi oyun çok kasıyor ya. Böyle videoyu kabul etmiyorum ben.
Kapatayım mı kamerayı?
Kapatma sakın. Bu arada arkadaşlar Fortnite daha fazla isterseniz videoyu beğenin. Şu an 5 tane Fortnite videomuz var.
Aynen.
Bu video çok güzel olacak. Buna emin olun. Dur şunu.
Tura canlı yayın mı yaptın? Açtın.
Yok Haluk, Allah çekiç sandım ya.
Arkadaşlar öğleden sonra canlı yayın yapacağız.
Evet bu arada bir canlı yayınlarımızı takip etmiyorum. Morali de.
Fortnite canlı yayını yapacağız öğleden sonra.
Anda dur. Batman var burada da arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
O eski sezonun karakteri arkadaşlar.
Evet bu da eski sezonumuzun karakteri.
75 liraya satın alınıyor arkadaşlar.
Evet.
Biz alamadık.
Oha nasıl yaptın lan öyle uçmuş gibi hareket yaptım.
Thor Batman'den daha iyi. Emir'e ulaşabilsem Tura söyleyeceğim de almazı. Açmıyor ki beyefendi.
Evet beyefendi bey açmıyor da onun arkadaşı söylüyor, ben gördüm.
Neyi söylüyor?
Dur. Beyefendi bey ben gördüm arena modunda. Çok komikti.
Benim aradığımı mı söylediler? Bir de ben o Emir'e bu videodayken ben mi arıyorum Tura?
Hayır şu an öyle değil, şu an videoda değil. <laughs> Ben ne yaptım bak. Kule işaret çektim ama vazgeçtim. Allah mor nokta geliyor.
Aynen, kaç kaç.
Nasıl kaçayım Haluk, çok hızlı. Yol işaret kaç.
Kasmıyor ki. Kasmıyor Tura fazla. Aa, orada kuruduğu şey var, ona bin.
Nerede?
Arkada bak, ağaç oduna binebiliyorsun.
Hani nerede lan?
Ay yanlışlık söylemişim, hadi. Koş.
Gel lan oğlum. Kandırıkça beni öldürmek mi istiyorsun?
Hayır. Koş koş.
Ne yaptın ya?
Orada şey var. Tuvalet spawn'a gir, orada şey var, portal.
Portal nerede?
Ya.
Ya portal nerede?
Şu tuvalet sifonun içine gireceksin.
Bu mu?
Gir. E bas. Ha, bu portal olarak geçmiyormuş bu alanı.
Oğlum niye kandırıyorsun lan?
Bazıları portal, bazıları değil de bilmiyorum ya. Değişiyor.
Ha neyse ölelim de zaten beyaz halkada doluruz, doğarız.
Aynen daha iyi. Mermisini bitirme lan.
Tamam.
Ne bu bir aç ya. Beni engelledi herhalde Emir.
Herhalde oyun oynuyordur. Şu an Fortnite.
O da kasıyor ya. Arna kasıyordur o da.
Evet <laughs> oğlum benim Fortnite'ım kasıyor.
Birini aradım.
Videonun adı Fortnite kasıyor. Çok çıldırdım diyeceğim.
O olmaz, öyle olmasın. Abonelikten çıkarlar la.
Neyse canlanacağız zaten tekrardan. Bak öleceğim ya. 24 canım kaldı. 23 oldu.
Hadi bakalım. Paraşüt çok güzel la.
Paraşüte bakın ya. Evet bu arada yeni yenilikler geldi bu arada Fortnite'ta.
Arkadaşlar She-Hulk'ı alacağız. Bir de Groot'u alacağız. Bu videomuzu bitirdin la.
Fortnite.
Bu videoyu bitirdin.
Dur şimdi bak ne yapacağım. Vales gibi yapacağım şimdi. PvP Pro'sunun inşaatını yapacağım Fortnite'ta. Anladım bu amanı.
Kapatayım mı videoyu?
Sakın kapatayım deme. Yoksa gebertirim seni. Beyefendi beş. Ne oluyor lan?
Ne oldu?
Hayır, onu ben gözüküyorum sanki kamerada. Onu zannettim. Tamam, en önemlisi beyaz halkaya geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar çekmiyor ya, çekmiyor.
Bak şimdi ne yapacağım, bak nasıl iş.
Dedeme söyleyeyim mi Tura ya?
Bak Haluk.
Tura yapma öyle. Adam nerede?
Ben Fortnite profesörüyüm. Ben gerçek bir PvP prosuyum.
Adam da burada, seviye kasak hadi. Dede. Dede. Dede.
Ben gerçek bir PvP prosuyum.
Dede.
Bak her yere yerler işaretledim.
Dede. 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 Dede.
Birileri ateş ediyor. Bakın şimdi ne yapacağım.
Dede.
I'm a bad body. I'm a catty catty catty.
Ne yapıyorsun?
Ananı.
Dede.
Ya adamı göremedim ki. Fortnite. Bak şimdi bir yere saklanınca bak şimdi ne hareketi yapacağım. Haluk oyun kazıyor.
Dede.
Ne diyorsun lan?
Ya bu gitar kasıyor ya, bir ödemesi mi var bunun?
Bak Haluk.
Yapma.
Neyse safları.
Ben geçeyim mi Tuğra? Hı? Ha?
Dur Haluk bir dur. Şuraya gidelim, oradan adam çıkar rahat. Şu kısma gidelim, oradan adam çıkar rahat.
Bak kasıyor zaten.
Tamam sen geç. Şimdi arkadaşlar siz Haluk'u mu izleyeceksiniz yoksa videoyu kapatayım mı? Siz istediğiniz arkadaşlar, ben videoyu burada kapatacağım. Abone olmayı unutmayın.
Neden? Beni sevmiyorlar mı?
Evet, Haluk yanına adam indi sandım ya, o yüzdenmiş.
Aa, birden birden. Al kamerayı. Ben göremem böyle.
Hoşçakalın arkadaşlar, videoyu görüşürüz. Bye bye.
Al bunu.